Cimbom İlkay Gündoğan transferinde son virajda. Orta sahasının tecrübeli bir isimle takviye etmek isteyen Galatasaray, İlkay Gündoğan transferinde önemli bir aşamaya geldi. İngiliz basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılı kulüp Manchester City forması giyen 34 yaşındaki yıldız oyuncuyla doğrudan görüşmelere başladı. Gündoğan'ın bonservissiz olarak transfer edilebilecek olması bu hamleyi daha da cazip kılıyor. Galatasaray'ın oyuncuya yıllık 5 milyon euro maaş üzerinden 2 yıllık bir teklif sunduğu, görüşmelerin olumlu ilerlediği belirtiliyor. Deneyimli futbolcunun kariyerinin son dönemini Türkiye'de doğup büyüdüğü topraklarda geçirme fikrine sıcak baktığı ve bu tercihin süreci hızlandırdığı ifade ediliyor. Avrupa kupalarında yeniden başarı hedefleyen Galatasaray, oyun aklı yüksek, lider kimlikli futbolcularla kadrosunu güçlendirmeye kararlı. İlkay Gündoğan uluslararası arenada edindiği tecrübe ve saha içi liderliğiyle bu vizyona uygun bir isim olarak öne çıkıyor. Transferin kısa sürede sonuçlanması bekleniyor. Aslan Felix için harekete geçti. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen Galatasaray transfer çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Sarı Kırmızılar gözünü bu kez Portekizli yıldız Joao Felix'e çevirdi. Atletico Madrid tarafından büyük beklentilerle transfer edilen ve son yıllarda Chelsea ile Barcelona'da kiralık olarak forma giyen 25 yaşındaki oyuncunun kariyerinde istikrarı henüz yakalayamadığı görülüyor. Joao Felix'in Chelsea'den ayrılması gündemdeyken nihai kararını önümüzdeki günlerde vermesi bekleniyor. Galatasaray yönetimi ise bu süreci dikkatle takip ediyor. İlkay Gündoğan gibi tecrübeli isimlerle temas halinde olan kulüp menajerler aracılığıyla gündeme gelen Felix transferine olumlu bakıyor. Kulübe yakın kaynaklara göre yıldız oyuncu hem Galatasaray'a hem de Süper Lig atmosferine sıcak bakıyor. Transfer geçmişinde toplam bedeli 195 milyon euroyu aşan Felix, mali açıdan zorlu bir hedef olsa da Galatasaray yönetimi bu transferin koşullarını detaylı şekilde değerlendirmeye başladı. Cimbom kanat için Richarlison'u gündemine aldı. Spor basınında yer alan son bilgilere göre Galatasaray hücum hattını güçlendirmek amacıyla dikkat çekici bir transfer hamlesi planlıyor. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Tottenham Hotspur forması giyen Brezilyalı sağ kanat forvet Richarlison sarı kırmızılıların radarına girdi. Sakatlık problemleri nedeniyle istikrarsız bir performans sergileyen oyuncunun yaklaşık 20 milyon euroluk bir bonservis bedeliyle transfer edilmesi gündemde. Haberlere göre Galatasaray yönetimi Victor Osimhen'in transfer sürecini tam olarak netleştiremezse ara transfer döneminde ileri hatta deneyimli ve mücadeleci bir isim kazandırmak istiyor. Richarlison'un enerjik oyun yapısı, savunmaya yaptığı pres ve hava toplarındaki başarısıyla bu role uygun olduğu düşünülüyor. Brezilyalı oyuncunun şu an İstanbul'a sıcak bakmadığı ifade edilse de kulübün güçlü mali yapısıyla cazip bir teklif hazırlığında olduğu belirtiliyor. Transfer gerçekleşirse Galatasaray Avrupa arenasındaki gücünü arttırabilecek önemli bir yıldızla kadrosunu derinleştirmiş olacak. Görüşmelerin yakında başlaması bekleniyor.
Aslan orta sahaya Dünya Kupalı yıldızla güç katmaya hazırlanıyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi hedefi doğrultusunda kadrosuna önemli bir takviye yapmaya hazırlanıyor. İtalyan basınında yer alan haberlere göre Sarı Kırmızılılar Atletico Madrid forması giyen Arjantinli yıldız Rodrigo de Paul'u transfer listesine aldı. Transfermarkt verileriyle desteklenen iddialara göre 31 yaşındaki oyuncunun İspanyol kulübüyle yollarını ayırması bekleniyor ve Galatasaray resmi teklif hazırlığında. Geçtiğimiz sezon 53 resmi müsabakada görev alan De Paul, 3 gol ve 10 asistlik katkısıyla dikkat çekti. 2022 Dünya Kupası'nı kazanan Arjantin milli takımının kilit oyuncularından biri olan deneyimli orta saha, sahadaki liderliği ve çok yönlü oyunu ile ön plana çıkıyor. Galatasaray yönetimi De Paul hamlesiyle Şampiyonlar Ligi sahnesine güçlü bir başlangıç yapmayı hem de takım içindeki dengeyi ve tecrübeyi artırmayı planlıyor. Kulübün bu transfer için ciddi bir bütçe ayırdığı ve kısa süre içinde Atletico Madrid'e resmi teklif sunacağı konuşuluyor. Galatasaray kaleci transferinde hedefi İngiltere'ye çevirdi. Yeni sezon hazırlıkları kapsamında kaleci mevkisini güçlendirmeye amaçlayan Galatasaray dikkat çeken bir ismin peşine düştü. Sarı Kırmızılılar İngiltere temsilcisi Southampton forması giyen 27 yaşındaki Aaron Ramsdale için girişimlere başladı. Southampton'ın küme düşmesiyle birlikte devreye giren 20 milyon sterlinlik serbest kalma maddesinin transfer sürecini kolaylaştırabileceği ifade ediliyor. Premier Lig'de önemli bir deneyime sahip olan Ramsdale, İngiltere A milli takımı aday kadrosunda yer almasıyla da öne çıkıyor. Geçtiğimiz sezon zor şartlarda forma bulmasına rağmen 3 maçta gol yemeden sahadan ayrılan başarılı kaleci, yeniden milli takım radarına girmeyi başardı. Galatasaray yönetimi uzun yıllardır takımın kalesini koruyan Fernando Muslera'nın ardından kaleyi güvenilir bir isme emanet etmeyi planlıyor. Avrupa arenasına güçlü bir şekilde dönmek isteyen Cimbom, Ramsdale transferini stratejik bir adım olarak görüyor. İstanbul temsilcisinin Ramsdale'e yıllık ücret ve imza parası içeren cazip bir teklif sunmaya hazırlandığı, resmi temasların ise kısa süre içinde başlayacağı gelen bilgiler arasında. Transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray, Premier Lig seviyesinde bir kaleciyle kalesini güçlendirmiş olacak ve Avrupa Kupaları öncesi defansif anlamda önemli bir avantaj elde edecek. Cimbom transferde Berkay Yılmaz hamlesini yeniden gündeme aldı. Geleceğe yatırım yapma planları doğrultusunda kadrosunu genç isimlerle güçlendirmeye devam eden Galatasaray sol bek pozisyonu için tekrar Berkay Yılmaz'ı değerlendiriyor. Geçtiğimiz sezonu Nürnberg'de kiralık olarak geçiren ve bonservisi Bundesliga ekiplerinden Freiburg'da bulunan 20 yaşındaki oyuncu Sarı Kırmızılıların transfer listesindeki öncelikli isimlerden biri haline geldi. Ocak ayında da adı kulüple anılan Berkay için bu kez daha ciddi görüşmeler yapılıyor. Yeni sezon çalışmalarına eksiksiz bir kadroya başlamak isteyen Cimbom, transferin kısa süre içinde sonuçlanmasını istiyor. Berkay Yılmaz'ın da Galatasaray'a transfer olmaya olumlu yaklaştığı ve sarı kırmızılı formayı giymeye hevesli olduğu belirtiliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un genç oyuncuyu önce kadroya adapte edip ardından uzun vadeli bir projede değerlendirmeyi düşündüğü ifade ediliyor.
Geçtiğimiz sezon Almanya'da forma giydiği 18 maçta 2 asistle oynayan Berkay, enerjik futbolu, dinamik yapısı ve oyun görüşüyle ön plana çıkıyor. Piyasa değeri yaklaşık 500 bin euro olan genç sol bek Galatasaray'ın geleceğe dönük yapılanmasında önemli bir parça olacak. Cimbom Osimhen ile tüm şartlarda anlaşma sağladı. Sarı Kırmızılılar Napoli ile anlaşmayı da sağladığı takdirde transfer resmileşecek. Aslanda Arap saçına dönen Victor Osimhen transferinde oyuncu tarafıyla mutlu sona ulaşıldı. Nico Schirra'nın haberine göre Victor Osimhen transferi için epeydir beklemede olan Galatasaray an itibariyle golcü futbolcuyla 3+1 yıllık anlaşmaya vardı. Haberde Osimhen'in ligdeki en yüksek maaşlı oyuncu olacağı ifade edildi. Galatasaray ve Napoli Victor Osimhen için transfer bedelinde görüşmeleri sürdürüyor. Corriere dello Sport'un haberine göre ise Napoli Kulübü Başkanı Aurelio De Laurentiis'in bir yıl sözleşmesi bulunan Osimhen için daha önce belirlediği 75 milyon euroda ısrar ediyor ve indirim yapmaya kesinlikle yanaşmıyor. Galatasaray'dan Günay'a zam ve kaptanlık sürprizi. Cimbom bu sezon sergilediği istikrarlı ve profesyonel duruşla dikkatleri üzerine çeken tecrübeli kalecisi Günay Güvenç'i ödüllendirmeye hazırlanıyor. 33 yaşındaki eldivenin 2026'da sona erecek olan sözleşmesinin uzatılması gündemde. Yönetim hem yeni bir kontrat teklif etmeyi hem de maaşında iyileştirme yaparak oyuncuya duyduğu güveni açıkça göstermek istiyor. Sarı Kırmızılılar Günay'a takım içindeki etkisini artırmak adına ikinci kaptanlık görevini vermeyi de planlıyor. Böylece tecrübeli kalecinin liderlik vasıflarından da daha etkin bir şekilde faydalanılması hedefleniyor.